Erzurum'da uluslararası düzeyde Palan Ekstrem Bisiklet Yarışı düzenlendi. 5 farklı ülkeden gelen yerli ve yabancı sporcular kıyasıya yarıştı. Yarışmacılar zorlu parkurları aştı. Erzurum'un Narman ilçesinden başlayarak Oltu ilçesinde sona eren Palan Ekstrem Bisiklet Yarışı nefes kesti. Bisikletçiler Narman Adalı Gölü'ne yapılan zorlu tırmanışın ardından Oltu'ya ulaştılar. 43 kilometrelik parkuru tamamladılar.
Bisikletle gelecekler.
Sporcuları Oltu Kale Meydanı'nda coşkulu bir kalabalık karşıladı. Karşılama törenine Erzurum Vali Yardımcısı Mustafa Berk Çelik, Oltu Kaymakamı Mustafa Çelik, Oltu Belediye Başkanı Adem Çelebi, İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Yer, Oltu İlçe Emniyet Müdürü Yasin Pala ve çok sayıda vatandaş da katıldı.
Kıymetli hemşehrilerimiz, evet, Palan Ekstrem programı kapsamında düzenlenen yarışmalarda bugün Narman'dan çıkan bisikletli kardeşlerimiz zorlu bir parkurun sonucunda Oltu'ya vardı. İnşallah buradan birazdan tekrar start alıp Şenkaya'ya doğru yol alacaklar. Pedal çevirecekler. Yarın akşam Oltu Şendurak Göleti'nde kano yarışları ve pazar günü buradan tekrar pedal çevirerek Uzundere'ye yolculuğa başlayacaklar. Güzel bir program. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz katıldıkları için.
Yarış boyunca sporcuların güvenliği için jandarma ekipleri geniş çaplı önlemler aldı. Ancak tüm önlemlere rağmen 14 bisikletçi hafif yaralandı.
İsterseniz.
Çok zorlu bir parkur tamamladık. 40 küsur kilometre yol yaptık. 1100 küsur metre irtifa yükseldik. Çok güzel manzaralar gördük. Göller, dereler. Yokuşlarda çok zorlandık. İnişler çok keyifliydi. Düşen arkadaşlarımız oldu. Bisikletlerde problem olan arkadaşlarımız oldu ama herkes sağ salim şekilde tamamladı.
Abi sen niye
Konuşmayalım abi, konuşmayalım.